Caridina karidesleri, akvaryum hobisinin o göz alıcı renkli mücevherleri değil mi? Ama güzellikleri kadar da hassaslar. Peki bu canlıları sağlıklı ve capcanlı tutmanın sırrı ne olabilir? Aslında cevap sandığınızdan çok daha basit olabilir. Her şey onları doğru besleme sanatında gizli. Belki siz de tam olarak bu sorunun cevabını arıyorsunuzdur. Hatta belki de bu narin canlıları yaşatmakta biraz zorlandınız. Merak etmeyin, bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. Ama dediğim gibi bu sorunun cevabı aslında oldukça basit. Genellikle çözüm böyle karmaşık kimyasallarda falan değil, beslenmenin temellerini doğru anlamakta yatıyor. Gelin şimdi karideslerinizi adeta bir uzman gibi beslemenin adımlarını hep birlikte inceleyelim. Tamam, İlk olarak şunu anlamamız lazım. Bu hayvanlar doğal ortamlarında ne yiyor? Çünkü bizim asıl hedefimiz akvaryumda doğanın o zengin büfesini olabildiğince taklit etmek. Şimdi ideal bir diyeti böyle bir pasta grafiği gibi düşünelim. Bakın, en büyük dilim her zaman bitkisel besinlere ait olmalı. Ama unutmayın, protein ve mineraller de bu denklemin kesinlikle vazgeçilmez, yani hayati parçaları. Yani sadece tek bir yem türüyle yetinmek, bir insanı her Allah'ın günü aynı şeyi yemeye zorlamak gibi bir şey. Onların doğadaki o zengin menülerini taklit ettiğimizde, onlara sunduğumuz bu çeşitlilik, işte o zaman uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarı oluyor. Şimdi geldik en kritik konuya. Neredeyse bütün hobicilerin en az bir kere yaptığı ve karidesler için gerçekten en tehlikeli olan o hataya. İnanır mısınız? Beslenmeye bağlı karides ölümlerinin neredeyse tamamının, yani yüzde doksan dokuzunun arkasında tek bir basit hata var, onları sevgiyle boğmak, yani aşırı yemlemek. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Oturmuş sağlıklı bir akvaryumda açlık diye bir şey neredeyse imkansızdır. Camlardaki yosunlar, dekorların üzerindeki o biyofilm tabakası onlar için zaten yedi yirmi dört açık bir büfe demek. O yüzden acaba aç kalırlar mı diye korkmanıza hiç ama hiç gerek yok. Fark ortada değil mi? Yani solda her şeyin yolunda gittiği, karideslerin mutlu mesut yaşadığı bir ekosistem görüyoruz. Sağda ise fazla yemin suyu bozduğu, plananya gibi istenmeyen canlılara davetiye çıkardığı ve karidesler için ölümcül hale gelmiş bir ortam var. İşte seçim tamamen bizim elimizde. Peki, bu aşırı yemlemeden nasıl kaçınacağız? İşte size altın kural, iki saat kuralı. Bu basit dört adımı takip ederseniz hem su kalitenizi zirvede tutarsınız hem de karideslerinizi güvende. Bu kural, inanın bana, akvaryumunuzun sigortası gibi bir şey. Tamam, şimdi beslenmenin biraz daha derine inelim mi? Özellikle sağlıklı büyüme ve o kritik kabuk değişimi süreci için nelere ihtiyaçları var, gelin ona odaklanalım.
İşte bu grafik proteinin neden pazarlık konusu olmadığını çok net gösteriyor. Düşünün, kabuklarının yaklaşık üçte biri proteinden oluşuyor. Bu yüzden de diyetlerinde yüzde yirmi ile otuz arasında protein olması sağlıklı bir kabuk yapısı için yani şart. Ama bakın, burada inanılmaz hassas bir denge var. Eğer protein çok az olursa karidesler yamyamlığa başlayabilir, yani birbirini yerler. Ama çok fazla olursa işte bu daha da büyük bir soruna yol açıyor ve maalesef ölümcül olabiliyor. İşte o bahsettiğimiz ölümcül durum tam olarak bu. Beyaz ölüm halkası. Vücut o kadar hızlı büyüyor ki hayvan eski kabuğundan çıkamıyor, içinde sıkışıp ölüyor. Bu hobicilerin en çok korktuğu sorunlardan biri ve sebebi de doğrudan protein dengesizliği. Proteinin yanında bir de bu mineraller var ki başarılı bir kabuk değişimi için bunlar da olmazsa olmaz. Özellikle kalsiyum ve magnezyum yeni kabuğun düzgünce sertleşmesine ve karidesin bu hassas süreci sorunsuz atlatmasına yardım ediyor. Şimdi hazır yemlerin biraz ötesine geçelim. Akvaryumumuza doğadan küçük dokunuşlar ekleyerek hem çok daha sağlıklı bir ortam yaratabiliriz, hem de karideslerimize harika doğal besin kaynakları sunmuş oluruz. Akvaryumunuza ekleyebileceğiniz bu doğal hazineler, bakın sadece birer besin kaynağı değil, aynı zamanda adeta birer sağlık iksiri. Antibakteriyel özellikleri sayesinde suyu iyileştiriyorlar ve karideslerin o en doğal içgüdülerini, yani sürekli bir şeyler atıştırma, otlama davranışlarını tetikliyorlar. Hatta bu doğal besinlerin ne kadar pratik olduğuna dair harika bir tüyo vereyim. Tatile mi gidiyorsunuz? Hiç sorun değil. Gitmeden bir iki hafta önce akvaryuma bu yapraklardan ekleyin. Siz yokken onlar yavaş yavaş yumuşayacak ve karidesleriniz için kesintisiz bir besin kaynağına dönüşecek. Harika değil mi? Şimdi de biraz daha ileri bir konuya, yani hobicilerin en çok başarmak istediği o şeye gelelim. Yavru karidesleri sağlıkla büyütmek. Yavruları beslemenin en büyük zorluğu aslında tam da bu. Doğduklarında o kadar küçük oluyorlar ki hemen saklanıyorlar ve büyüklerin kapıştığı o yem parçalarına asla ulaşamıyorlar. Onların hayatta kalması tamamen akvaryumun yüzeylerinde oluşan o mikro yaşama, yani biyofilme bağlı. Yavruların hayatta kalma oranını arttırmak için iki temel stratejimiz var. Birincisi, suyun her yerine dağılabilen o toz halindeki yavru yemlerini kullanmak. İkincisi ve belki de en önemlisi, akvaryumda zengin bir biyofilm tabakası oluşturmak. İşte bu konuda Bakter A E gibi ürünler gerçekten de büyük bir fark yaratıyor. Bu tip ürünler yavru karideslerin sürekli beslenebileceği bir mikroorganizma tabakası, yani o bahsettiğimiz biyofilm oluşumunu destekliyor. Bu, yavru kayıplarını azaltmanın en garantili yollarından biri, bunu net olarak söyleyebilirim. Ve evet, aslında her şey bu harika benzetmede özetleniyor. Mükemmel karides beslemesi gerçekten bir sanat. Ve bu sanat tıpkı bir mutfak terazisindeki gibi inanılmaz hassas bir denge kurmayı gerektiriyor. Ne bir gram eksik, ne bir gram fazla.
Artık bu terazinin kurallarını öğrendiğinize göre bu hassas dengeyi kurmak için gereken her şeyi biliyorsunuz. Şimdi sıra bu bilgileri kendi akvaryumunuza taşımakta ve bu muhteşem canlıların sağlıkla büyüyüşünü keyifle izlemekte.